Şimdi bir de gidelim işçilerimizle ilgili, işten atılan işçilerimizle ilgili ciddi bir suistimal var. Çünkü bir 29. madde var biliyorsunuz, işten çıkarmak yasak. Ama bu insanlar bir 29. maddeye dayanılarak işten çıkarılıyor. Bakın o neymiş.
Sendika üyesi arkadaşlarımızı 4857 sayılı yasanın 25'e 2 maddesinden tazminatsız olarak işten çıkartmıştır.
İşten çıkarmalar yasak ama bazı istisnalar var biliyorsunuz. 25'e 2. maddeden ve kod 29'dan yine işten çıkarmalar aslında bir yönüyle devam ediyor.
Pandemi döneminde işten çıkarmak yasaklandı ama işverenler iddiaya göre yasağa uymadı. İşverenin sadece ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı davranışlar halinde işten çıkarmasına izin verilmişti. DİSK'in iddiasına göre işveren bu boşluktan yararlanarak çıkarıyor işçileri. Son örneği Karaman'da yaşandı. 12 işçi tazminatsız işten çıkarıldı.
Gerekçe olarak da işçinin ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı davranışlar sergilediği bahanesini uydurmuş. Senin ahlakın nerede? Pandemi sürecinde yasağı yalan beyanla aşmaya çalışmak mı ahlak?
Karaman'da Almanya merkezli meyve suyu ve püresi üreten firmanın işçileriydi onlar. Tek Gıda İş Sendikası'na üye olan 35 işçi 5 yıl önce işten atıldı, işçiler dava açtı. 5 yıl sonra kazandı ve işe geri döndüler. Sendika üyesi işçilerden 12'si yine işten çıkarıldı. Bu kez işten çıkarmaya izin veren o maddeden ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı davranış gösterdiği iddia edildi işçilerin. Karaman'da eylem yapan işçilerin iddiasına göre ise işten çıkarılma sebepleri sendikaya üye olmaları.
Patronlar, işverenler, insanlara marketten nasıl alıyorsunuz? Evinizde yağ var mı, şeker var mı, ekmek var mı diye sormuyorlar.
DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu'na göre de Türkiye'de işten çıkarmaların yasak olduğu dönemde istihdamın düşme sebeplerinden biri yine bu maddeye dayanarak yapılan işten çıkarmalar. Türkiye %43,6'lık istihdam oranıyla Avrupa ülkeleri arasında Kosova ve Moldova'dan sonra en kötü durumdaki 3. ülke. Kaç kişi bu haksız sebeple işsiz kaldı bilinmiyor. Çünkü DİSK'in iddiasına göre SGK o verileri paylaşmıyor.
Şimdi SGK kaç işçinin, kaç çalışanın hangi maddelerden dolayı çıkartıldığını paylaşmalı. Bu şeffaflık lazım çünkü burada bir suistimal var ve üstelik ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı davranış diye bir suistimal, bir kötü niyetle işten çıkarma varsa ahlaksızlığın, kötü niyetin bizzat kendisi budur. Şimdi geçelim.